Bazı şeyler vardır. Ne kadar derine inersen in, içinde ne saklandığını asla bilemezsin. İşte mortis.com da tam olarak böyle bir şey. Bu siteyi ilk defa duyuyorsan belki de şanslısın. Ama şunu söyleyeyim. Bir kez merak edersen onu unutman pek mümkün değil. Çünkü burası insanların yıllarca çözmeye çalıştığı ancak içine kimsenin gerçekten giremediği bir internet kara deliği. Bir site düşün, hiçbir içerik yok. Sadece siyah bir ekran ve ortasında tek bir kelime yazıyor. Mortis. Latince'de ölüm anlamına geliyor. Ama burada asıl korkutucu olan bu kelimenin anlamı değil. Asıl mesele buranın neden var olduğu, içeriğinde ne olduğu ve neden iz bırakmadan ortadan kaybolduğudur. İlk kez 1997'de kaydedildi. Onlarca yıl boyunca varlığını sürdürdü. Ama kimse içeriğine ulaşamadı. Şifreli bir giriş ekranı, devasa dosyalar ve kimsenin çözemediği bir